Sinan Arda ile Hayat'tan Esintiler 11. bölüme hoş geldiniz. Bu haftaki konum arkadaşlık üzerine, dostluk üzerine bir muhabbet olacak. En fazla şöyle bir 10'ar dakika falan <clears throat> konuşmayı düşünüyorum. Arkadaşlık güzel bir duygu. Tanıştığınız insanlar olsun, hem tiyatro yaşantınızda hem kendi özel yaşantınızdaki arkadaşlarınız olsun, hem de yeni çevreden edindiğiniz arkadaşlarınız olsun. Çok güzel bir duygu. Arkadaş edinmek çok iyidir ama önemli bir husus var. Arkadaşınızı çok iyi seçmeniz lazım. Birçok arkadaşınız olabilir, 10 tane, 20 tane ama sizin kendinize özel hissettiğiniz arkadaşlarınız çok önemli. Yani en fazla 4 tane arkadaşınız olabilir. Ya da ne bileyim 5 tane olabilir. Yani çok fazla samimi olmadığınız ya da yakın dostunuz olabilecek kişiler haricinde en fazla 5 arkadaşınızın olması lazım. Benim yıllardır tabii ki ben 9 seneden beri bu işin içindeyim, tiyatro içindeyim. Birçok arkadaşlarım oldu, birçok insanlarla tanıştım. Hala da görüştüğüm insanlar var. İlkokuldan arkadaşlarım olsun, ortaokuldan arkadaşlarınız olsun ya da ne bileyim <clears throat> aile dostlarınızdan bir yakınınızın olabilir arkadaşınız olarak. Yani sürekli görüştüğünüz insanlar, onları hayattan çıkarmamaya özen gösterin. Ama bir de eğer çok kalabalıksanız çok fazla arkadaşa da hiç gerek yok. Hani ben ona karşıyım yani 10 tane 20 tane dostum olsun bilmem ne, öyle bir şey yok. Ben ona katılmıyorum kesinlikle. Sizler ne düşünürsünüz bilemem. Eğer düşünceleriniz de varsa tabii ki YouTube'un kendi yorum kısmına, benim sayfama yorum yapabilirsiniz. Neler düşündüğünüzü, neler hissettiğinizi yazarsanız ben de çok sevinirim. Kanalıma da abone olmayı da unutmayın. Küçük bir hatırlatma yapmış oldum. Birçok arkadaşımdan e, görüşüyorum hala. 4 tane arkadaşım var. Onlardan da bahsetmek isterim. Belediye tiyatrosundan arkadaşım var. Gamze Aşık. Buradan kendisine selamlarımı gönderirim. Yıllardır görüşürüz. Beraber de çalıştık. En iyi yakın dostlarımdan bir tanesi. Gamzeciğim, seni çok seviyorum. Kendine iyi bak. Senden de bahsetmiş olduk. Umarım kulağın çınlamıştır. Şu sağ kulağını bir çekmen lazım. İkinci arkadaşım <clears throat> Timur. Timur Aykut Yıldırım. Buradan da kendisine selamlarımı gönderiyorum. Kardeşim, dostum, arkadaşım. Her hafta sonu mutlaka kendisinde olurum yani. Annem babam artık şikayet eder. Ya senin evin barkın yok mu? Çocuğu da bir rahat bırak diye serzenişte bulunurlar. <clears throat> Ama o da hiç şikayet etmez. Ne zaman isterse burası senin evin, gel otur. Muhabbet sohbet edelim, şey yapalım. Her zaman da görüşürüz. Her hafta sonu zaten kendisindeyim. Bizim geleneksel bir şeyimiz vardır. Her kendisine gittiğim zaman ailecek şaşkınız geleneksel olarak seyredilir. O film mutlaka seyredilir yani. Bu hiç aksamaz. Artık başka filmler de keşfetmeye başladık. Neredeyse 25 defa ailecek şaşkınız seyretmişliğimiz vardır yani. Her gittiğim haftalarda falan böyle sayıyorum da hani 25-30 defa seyretmişizdir. O var. Kendisi çok iyi bir mühendis, bilgisayar mühendisidir. Ondan sonra başka en yakın dostum, çocukluk arkadaşım var. Can Demirci, buradan da kendisine selamlarımı söyleyeyim. O Ankara'daydı, artık şimdi İstanbul'da. Her gün görüşüyoruz. Beytullah var. Beytullah Ay benim baba tarafından babamın halasının torunu olur kendisi. Onunla çok görüşüyorum. Kendi kuzenlerim var. Arkadaşım gibidir. Benden ne kadar yaşça küçük olsalar da eğer e, <clears throat> arkadaşım, kardeşim hepsi, görüşürüm. Sohbet, muhabbet ederim. Başka kim var en yakın dostum olarak? 3-4 Sevgi var. İstanbul Kafkas Kültür Derneği'nden bir arkadaşım. Aynı tiyatro ekibinle beraber de çalışmışlığımız vardır. Sevgi Gültekin. Ona da selamlarımı göndereyim. Şu anda kendisi Sırbistan'da yaşıyor. Makedonya'dan Sırbistan'a, pardon, Karadağ'dan Sırbistan'a taşındı. Tabii benim en özel başka bir e, insan var. Benim için çok önemli bir insan var. Onu paylaşmayacağım. Bu videoyu seyrettiği zaman zaten kim olduğunu kendisi anlayacaktır. O yüzden çok fazla sözü uzatmadan beni dinlediğiniz için kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmayacağınıza da adım gibi eminim. İyi ki varsınız. Bu sene benim için dolu dolu bir sene oldu. 2 sene içinde bazı sorunlarım falan vardı. Onları atlatmaya çalışıyorum tabii ki. 2024 bana bugün o kadar uğurlu geldi ki 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü'nde, hatta bugün 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü. Dünya Tiyatrolar Günümüz kutlu olsun.
Başka iki oyun üst üste, bir yandan Cinsiyetsiz, bir yandan da Aşıklar Tavernası adında müzikli tek perdeli komedi oyununa başladım. Onun provaları falan başlıyor. Hatta ben bu programın çekimini bitirdikten sonra da direkt ezber çalışmalarına başlayacağım. Bu cumartesi de ezbere çıkarım herhalde provalara, öyle düşünüyorum. Programımızın yayını en geç cumartesi yayına girecektir. Şimdiden bilginiz olsun. Ondan sonra neden video atmıyorsun, neden yayın yapmıyorsun diye bana çıkışmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. 12. bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.